Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'nın her pozitif vakanın hasta olmadığını ve Covid on dokuz verilerinde sadece semptom gösteren kişilerin yer aldığını açıklaması üzerine tepki gösteren Türk Tabipler Birliği Edirne Tabip Odası Yönetim Kurulu açıklama yaparak verilerin şeffaf bir şekilde gösterilmesi gerektiğini belirtti. Açıklamada şunlar kaydedildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca otuz Eylül'de yaptığı basın açıklamasında her vakanın hasta kabul edilmediğini ve günlük olarak açıklanan Covid on dokuz verilerinde sadece semptom gösteren kişilerin yer aldığını açıklamıştır. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın her vaka hasta değildir. Çünkü testi pozitif çıktığı halde hiçbir semptom göstermeyenler de var. Büyük çoğunluğu bunlar oluşturuyor açıklaması tüm ülkede aylardır turkuaz tabloların bilimsel ölçütlere uygun düzenlenmediğinin itirafı niteliğindedir. Bakan Koca günlük vaka sayısı terimini günlük hasta sayısına çevirirken entübe hasta yerine ağır hasta ifadesi koymuş, hekim hasta ilişkisinin ilk gerekliliği olan güven ilişkisini zedelemiştir. Bakanlık ve toplum arasındaki güven ilişkisi de aynı şekilde zarar görmüştür. Pandemiye karşı güven veren bir mücadele sergilenememiştir. Oysaki Dünya Sağlık Örgütü teyitli Covid on dokuz vakalarını klinik işaret ve semptomlardan bağımsız olarak Covid on dokuz enfeksiyonu taşıdığı laboratuvar sonuçlarıyla teyit edilmiş bireyler olarak tanımlıyor. Yani P C R testi pozitif çıkan tüm bireyler klinik bulgu göstersin ya da göstermesin Covid on dokuz hastası kabul ediliyor. Bugüne kadar verilerin açık ve şeffaf olarak paylaşılmama çabası ne yazık ki salgının yaygınlaşması ve kontrol altına alınamaması dışında başka hiçbir şeye yaramamıştır. Bu duruma gelinmesinde ekonomi ve siyasetin bilimin önüne geçmesinin neden olduğu da açıktır. Hedef salgınla mücadele olmalıdır. Salgınla ilgili hemen her konuda bilim kurulunun önerileri doğrultusunda ilerlendiği açıklandığı göz önüne alındığında verilerle ilgili bu durumun bilim kurulu tarafından önerilip önerilmediği bilinmemekte ve bu durum bilim kurulunu da sorumluluk altında bırakmaktadır. Filyasyon bir saha çalışmasıdır. Salgın sahada önlenir. Günlük test sayıları artırılmalı. Test sonuçları pozitif çıkan hastalardan klinik bulgu gösterenler durumlarına göre evde ya da hastanede tedaviye alınmalı. Test sonuçları pozitif çıkan tüm bireyler hasta olarak açıklanmalı, mutlak izolasyonda tutularak salgının yaygınlaşması önlenmelidir. Bilimsel ölçütlere göre elde edilen bilgiler şeffaf bir biçimde toplumla paylaşılmalıdır. Pandemiyle mücadele edenlerin toplumu doğru bir biçimde bilgilendirme sorumluluğu olduğunu tekrar hatırlatarak bilgilerin şeffaf bir biçimde paylaşılmaması yurttaşlarımızda güvensizlik yaratacağı gibi salgının kontrol altına alınmasına engel olacak, ülkemizin itibarını da zedeleyecektir denildi.